Değerli izleyiciler, Politik Adam programımızın son bölümü. Bu bölümün adı klasikleşti, Türkiye'nin görünmeyen gündemi. Bazen bir fotoğraflarla paylaşıyoruz. Şimdi değerli izleyiciler diyor ki deprem bölgesinden ne haber? Deprem bölgesinde biliyorsunuz kalıcı konutlarla ilgili temeller atıldı. Hem Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da, diğer yerde sel felaketinin de yaraları sarılıyor. Şimdi bir fotoğraf vardı, İçişleri Bakanımızın fotoğrafı. Oranın demirbaşları var, deprem bölgesinin bakanlar. Bir de valiler var. elli iki gündür otuz yedi ilin valisi deprem bölgesi.
Evet.
İlçe ilçe, marka marka. Bu fotoğrafı bir büyütebilirsek değerli yönetmenim. Şimdi bu bir iftar programı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey eşiyle beraber hala deprem bölgesinde. Yani yoğun bel ağrısına rağmen o bölgede. Ve inanılmaz bir iş var.
Sever zaten.
Ve Sadullah abim bunu, ben niye bu konuyu başlattım? Şimdi kamuoyu araştırmaları geliyor ya, bu deprem bölgesinde yaşananlar.
Evet.
Vatandaşlarımızın kayıpları oldu. Allah onlara gani gani rahmet eylesin.
Gani gani rahmet.
Yaralarımız var hala hastanede tedavi gören.
Evet.
Bir de bunun halka halka yayılarak bundan etkilenen yer var. Sanayi sektörleri, esnaf, sanatkarlar, aileler, göç problemi, hepsi tabii ekonomik boyutu var.
Ekonomik boyutu var.
Şimdi bununla ilgili bir kamuoyu araştırması yapılsa bunun seçimleri etkisi ve maliyet hesabı muhakkak yapılır Sadullah abi.
Tabii.
Nedir bu olay? Bu deprem bölgesi on dört Mayıs seçimlerinin şeyini, geleceğini, sonucunu etkiler mi?
Şöyle, sonuçta ciddi yaşanmış, gelmiş geçmiş yüzyılların en büyük afetini yaşadık. On binlerce insanımız vefat etti. Ee, bir yara ortaya çıktı. Bu yaranın sarılmasıyla alakalı tabiatıyla olumlu olumsuz birçok şey yapılacak ama devletin dinamikliğini e, depremin ilk gününden itibaren her ne kadar propaganda farklı olsa da kendini o bölgede hissettirdiğini biliyoruz. E, gelinen noktada iktidarı temsil, yürütmeyi temsilen AK Parti'nin kadrolarının da hem belediyelerden hem teşkilatlardan hem bakanlıklardan hem e, bağlı kuruluşlardan e, bölgede canhıraş çalıştıklarını biliyoruz. Biraz önce sen ifade ettin. İçişleri Bakanı ve birçok bakan hala da bölgede. Dediğiniz gibi otuz yedi tane vali hala da bölgede. Bunlardan benim de mesela Kocaeli valisi var. Arkadaşımızdır, dostumuzdur. Kahramanmaraş'ta her gün farklı farklı organizasyonlar ve yapılarla beraber paylaşımlarından da görüyoruz. Şimdi sonuçta burada depremi e, bu yaraların sarılmasıyla alakalı e, toplumda benim gördüğüm çok aşırı bir lokal tepkilerin dışında e, tepki yok. Hatta takdir var. Ben de takdir edenlerden birisiyim. Milletvekillerini ve benzerlerini bir hafta on beş gün oralarda e, yattılar, kalktılar, e, bir e, kurtarma hesabıyla durdular.
Bir rakamsal destek verebilir miyim?
Şimdi o şey, tabii.
Affına sığınırım. otuz yedi vali, yüz seksen yedi mülki idare amiri, on dokuz AFAD üst yöneticisi, bu bölgede bir de altmış sekiz il müdürü görevlendirilmiş.
Evet.
yüz doksan dokuz bin yüz on üç personel bu merkezlerde hizmet ediyor. Yani rakamları böyle bakıyorum. yetmiş üç uçak, doksan dört helikopter, otuz bir İHA, dokuz drone, on sekiz bin iş makinesi, beş yüz yirmi dört bin çadır, otuz bir bin altı yüz doksan altı konteyner gönderilmiş.
Evet.
Şimdiye kadar hani son devletin rakamları.
Şimdi rakamları bir kenara bırakalım.
Hani evet.
İnsanımızın, insanımızın gayet mutedil e, bir şekilde yapılan işlerle alakalı e, tamamen veya da kısmen yapılıp edenlerden e, memnun kaldığına yönelik elimizde bulgular var. Ha bu seçime oy, oy hesabı yapılmaz, yapılmaması gerekiyor ama burada önemli olan e, depremle alakalı meselede Millet İttifakı veyahut da e, Millet İttifakı'nın ortaya mevcut yapılanların ötesinde daha makul ne öneriler sunacak? Çünkü yarın seçimi on dört Mayıs'ta kazandığı zaman e, bu görevi e, onlar devralacaklar eğer kazanırlarsa.
Tabii.
Şimdi insanlar
Yani gelen gelecek yönetime de çok ağır bir faturası olan bir dönem.
ya faturadan ileri, hayır hayır bakın,
Daha sadece bu mu var? Yani ekonomik boyutunu şimdi siz böyle konuşuyorsunuz da yani
hayır hayır üstadım, üstadım şudur, deprem hesabında görüştüğümüz, konuştuğumuz meselede e, insanlar yarın siz göreve geldiğinizde bize ne vereceksiniz, bizim yaramızı nasıl saracaksınız diye sorar.
peki Sadullah sana bir soru soracağım Allah aşkına.
Bununla ilgili projelerini biz,
Senin verdiğin vergilerden o vali maaş alıyor mu?
üstadım, üstadım bakın, bakın re, reytingin peşini bırakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. O vali maaş alıyor, o AFAD'ın...
Bırakalım lütfen.
Müsaade buyurun. Devletin sorumluluğu vardır, yapacaktır. yüz bin midir, iki yüz bindir.
Yapacak, biz buna demiyoruz.
Ya bunu, bu, bunu, bu, bu bir,
Biz bunu
Hayır, yapmasını
bu bir hizmet noktası
demiyoruz ya.
bir başa başa kalkma anlamında
değil ki.
Üstadım, üstadım.
söylemiyorum.
Biz de diyoruz ki eğer bu konunun seçimlere etkisi olacaksa Millet İttifakı da kalkacak. Aynı imkanları yarın e, iktidar kaybettiğinde o kadrolar çıkıp gidecek.
Ya milletin Millet İttifakı'nın ya zaten seçim seçimi Millet İttifakı kazandığı gün bütün kadrolar istifa etmek zorunda.
Bak anlamadınız.
Valisi de istifa edecek, genel müdürü de istifa edecek, bakan yardımcısı da.
Ya işte onu istifa ettiğinde yerinde geleceklerin ve uygulayacakları işte bilmiyorum ne yapacaklar.
Ne yapacaklar? Ağaçtan elma mı toplayacak Sadullah?
Ne bileyim ya üstad.
Devlette devamlılık esas mıdır değil midir?
Esas olması gerekiyor.
Amen. Amen.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Bakın. Re,
Algıyı, bakın algıyı ve düşünceyi bunlardan sıyırtır, sıyıralım. Diyor ki devlette devamlılık esastır. Şu anda o fay hattı üzerindeki şehirleşmenin iznini üçümüzden kim verdi, kim imzaladı?
ya üstad.
Kim imzaladı Sadullah?
Tart, tartışma çıkartacaksınız.
Ya çıkardı
Biz burada
Abi bu,
işte.
biz biz burada bağcı ba, bağcıyı dövmenin, evet.
abi Fas'ta, Fas'ta enerjiyi toplamış. Fas'ta enerjiyi toplamış.
Yo doktorum çok iyi.
Üstadım bu burada bağcıyı mı döveceğiz?
<laughs>
Üzüm mü yiyeceğiz?
Bağcıyı da dövmeyeceğiz, üzüm de bak.
Hayır, benim demek istediğim nokta şu.
Bir dakika. Ben benim demek istediğim bir araştırmacı olarak diyorum ki bir siyasi parti bununla alakalı olarak iktidara talipse buna iktidar da dahil, muhalefet de dahil.
Bir kere şehirlerin ruhunu bitirmişler Sadullah, sen neyden söz ediyorsun Allah aşkına ya?
Eğer bir dakika, bir saniye, bir saniye. Ya o zaman ne konuşuyoruz burada biz programda ya?
Ya adam ben bugün neyi gördüm biliyor musun?
Kalkıp gidelim o zaman ya.
Bak ben bugün Çankaya'dan çıkarken bak portakal çiçeği.
Üstadım. Bak o, o beylik.
Portakal çiçeğini biliyorsun değil mi? Portakal çiçeği sokağını.
Vadisini bilirim, evet.
Yok ben vadiyi söylemiyorum. Portakal çiçeği sokağını söylüyorum ya.
Ben, ben Çankaya,
Çankaya çıkarken Atakule'ye.
Tamam.
Çankaya'yı sen iyi bilirsin, ben bilmem.
Yo estağfurullah, ben dolaşmayı severim.
Tamam. Tamam.
Sana yemin ediyorum füze gibi iki tane devasa bina var. Füze gibi. Yahu arkadaş, kentler ruhlarıyla yaşar. Mimari estetiği vardır. Sen bitirmişsin, yatay estetikten vazgeçmişsin, dikey estetik üzerinden gitmişsin.
Abicim.
Üstadım.
Hatay Belediye Başkanı ne kadar suçluysa, bak Maraş Belediye Başkanı da Adıyaman Belediye Başkanı da o kadar suçlu.
Ya, ya aynı ezberleri tekrar ediyorsun. Bırak Allah aşkına.
Bak sen şimdi ya bırak ya <laughs> Sadullah ya.
Biz biz şu anda bu sözü bu sözü yirmi defa otuz defa söyledik.
Hayır da benim konum, benim sorduğum soru o değil de.
Ya üstad so, so, soruyu soruyu kaçırıyoruz yani.
Şimdi şöyle şöyle söyleyelim.
Başka bir şey anlatacağım.
Kente kente karşı işlenmiş suçlar insanlığa karşı işlenmiş suçlardır.
Bravo. Kabul ediyorum.
Biz bunun bunun bir şey üzerinde, siyasi polemiklerden üzerinde bir kolektif akılla yarın şehirlerini oluşturmak zorundayız.
Olmaması gerekir. Bravo.
O kesin.
Şimdi
Burada da devlet iradesi devreye girer.
Ve devlette devam, devamlılık
Amin. İktidar, iktidar. Ha, ha işte onun
amen,
esasını kabul edeceğiz.
için diyorum.
amenna da, amenna da
Yapmayın Sadullah ya.
Ya
şimdi
Yapmayın Allah aşkına.
Turgay, ya lütfen.
AK Parti gidince devlet çökecek.
ama
Ya ki öyle mi dedik?
E ama ona geliyorsun.
Ya gelmiyoruz ya.
ama canım kardeşim bak, televizyonlarda iki üç gündür neyi konuşuyorlar?
El insaf ya. Reytinge kapılmayalım. Boş ver. Biz insanların duyacakları şeyleri söyleyelim.
Bölgeden gelen insanlar, büyük araştırmacılar diyor ki bunu yaparsa yine Erdoğan yapar.
Ha, ne yapacaksın şimdi?
Bak,
Peki ben sana bir şey soracağım.
Göstermek istedikleri görüntü oysa ne yapacağız? Sen de gazetecisin, ben de gazeteciyim.
Kimin? Hay bunun bak şimdi
Ben şu anda Ankara'ya gelen bir tane Hataylı bir aileye vesile oldum, aracı oldum.
bir Allah razı olsun.
Ev bulamıyoruz ona.
Bulamazsınız. Ev, ev sıkıntısı var çünkü.
E hadi Erdoğan çözsün bakalım.
Duyunca çözer.
E nasıl çözecek?
Bilmiyorum.
Ya ya
Aa!
Onu da sen mi?
<laughs> Ya
bu
Ya
bak şimdi Sadullah çöz işte çözecek.
buradan buradan şey mi diyelim? S- Sayın Cumhurbaşkanım, şeyin değerli başkanın bir tanıdığına ev ihtiyacı var, bunu çöz.
<laughs> Hayır, tanıdığıma değil, asla tanımıyorum. Aracıyım sadece.
Amenna da bunun gibi lokalde sorunlar var, genelde sorunlar var.
üstadım. Üstadım.
Sana bir şey söyleyeyim Fehmi abi, şu anda ev kiraları kaç para Ankara'da biliyor musun?
Bir be,
Üstad.
on bin liraya.
En düşüğü
Üstad.
Ya.
bir artı bir on bin lira Eryaman'da.
Ya.
yirmi beş binden söz ediliyor. Peki bu ekonomi nasıl oldu?
Üstadım. Bak.
Nasıl geldi?
Bak bak. Ve, be, benim de senin benzeri bir adam bugün aradı bana.
Ha buyurun.
Bir şeyden dolayı teşekkür etti.
Bak.
Arkadaşlar canlı yayında korsan yayın yapmayalım
Yani
<laughs> Tamam peki.
lütfen. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs> O zaman size depremle ilgili bilgi vereyim mi?
Sen sosyal yok şimdi deprem işini yaptık, vaktimiz az.
Bitirdin mi?
Sosyal medyayı sen çok yakından takip ediyorsun.
Murat Kurum'la ilgili bir şey söylemem lazım. Estağfurullah.
Şimdi Yavuz Ağar Alioğlu'nun o gündemde yaptığı konuşmalara Twitter iki defa bloke uyguladı. Bu anlaşılıyor ki on dört Mayıs seçimleri öncesi Twitter'da bir yerlerden yana taraf. Yani siyasete müdahale edecek.
eder.
Yani şimdi değerli Turgay Bey kriz yönetimi, algı yönetimi dersleri veriyor.
Bak şimdi olayı nereye getiriyor? Bak beni nereye getiriyor?
Şimdi sosyal medyaya Twitter'ın müdahalesi bir algı yönetimi mi? Ne abi?
Şimdi şu anda çok net bir şeyi paylaşalım.
Sence?
Hı.
Bu seçimin kritik tarafı şu. Gerçeklerden uzak, algılar üzerinden yönetilen bir seçim var.
Kesin.
Ah, hepimiz buna kabulüz. Yani Cumhuriyet şey Genç Parti'nin genel başkanı bundan iki ay önce bir canlı yayında İyi Parti için bazı akçeli işlere bulaşacak milletvekilleri var dedi. Bilmem neler var dedi. Bombalayacaklar dedi. Söyledi de söyledi. Ben dikkate alır mıyım? Almam. Gözümle görmediğim, belgesini görmediğim bir şeye asla inanmam. Ama Batı'nın topyekün Sayın Erdoğan'a bir savaş açtığını da kabul ediyoruz.
Evet.
Batı kimdir? Twitter'ından tut, Facebook'una kadar olan bütün müesseselerdir.
Bütün sosyal medya.
O müesseselerin içine kimler giriyor? Avrupa Birliği giriyor. Kimler giriyor? NATO giriyor. Kim giriyor? Antarktika giriyor. Kim giriyor?
A, yani Londra, neresini derseniz deyin.
London City gibi.
Şimdi Sayın Erdoğan Türkiye'nin içinde geçtiği süreçte, şimdi bazıları beni eleştiriyor. Diyorlar ki, diyorum ya ben, ben şanssızım. Hangi mahallede olduğumu valla ben de bilmiyorum. Bazen e, diyorum ki
Sen, sen bize misafir gel.
bak yani diyor ki bizim mahalleye yakın dur diyor. Görüyorsun değil mi? Yani bize mahalleye de açık durdu.
Misafir gel diyoruz.
Peki.
Bak bir transfer teklifi var mı?
Eğer
Teklifi ama arkasını getirmedi. Ben şunu söylüyorum. Mahalle kavramı yok. Ülke kavramı var.
Bak.
Benim ülkemi kim ileriye taşıyacaksa, bayrağımı kim dik tutacaksa, ileriye kim bizi taşıyacaksa, bir, teknolojik anlamda.
Başımda böyle.
İki,
birinci, birinci sıra zaten orası.
ha, inovasyonda, farklılaşmada gençlerin önünü açacak.
Üretimde.
Hollywood on yıl sonrasını bize film olarak dayatıyor. on yıl sonra gerçekleştiğinde de kanıksıyoruz.
Evet.
Tepki vermiyoruz. Bu bir toplumsal kriz içerisindeki sosyal algıdır. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı herkes birleşmiş. Ben size söyleyeyim, Batı'nın tamamı birleşmiş ve ben konuşuyorum.
Aynen.
Şimdi siyasi partiler bugün seçime gidiyor. Gençlik kotası ne? Bilen var mı?
Yok.
Hiç gençleri konuşuyor muyuz? Hayır.
O, oysa on sekizinden itibaren aday koyabilirler.
Olmaz. Bakın size şimdi genç bir kardeşim yirmi altı yaşında, bakın yirmi altı yaşında siyasi partiden aday olmuş. Nerenin mezunu biliyor musunuz? Nerenin mezunu? Size hemen söyleyeyim.
Nereden bilelim, müneccim değiliz.
Sorbonne Üniversitesi. Gülbin Serin.
Ne yapıyor şimdi?
İstanbul ikinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayı. yirmi altı yaşında. İstanbul Saint Joseph bitiriyor. Fransa'ya gidiyor. Sorbonne Hukuk Fakültesini birincilikle bitiriyor.
Ya Üstad, üstad, bu
Türkiye'ye geliyor. Bunun gibi
Yani AK Parti'de de bu dönem daha yaşı küçük olan milletvekilleri vardı.
saydıklarınız bir dakika, bir dakika ya.
on sekize indirdiler biliyorum da.
Yani bizim ülkemizde, bizim ülkemizde okuyup da
imza attığı yok. O ne, neydi kızcağızın adı ya?
Şimdi şöyle, siyaset gençleşmeli mi? Gençleşmeli.
Gençleşmeli.
Dinamik olmalı mı? Olmalı.
yüzde yüz.
Ve en az meclisin yüzde otuzu olmalı.
Ama bu gelen siyasetçilerin, bu gelen genç siyasetçilerin etki alanı
Evet.
eski soğuk savaş siyasetinin ezberleriyle bir politika yapıyor. Ona dönüşü veriyorlar, evrimleşi veriyorlar. Ben ona üzülüyorum.
Ben, ben, ben şuna karşıyım
Etkisiz eleman gibi oluyorlar.
Bak bir dakika.
Üstad. Şimdi örneğini, örneği güzel söylediniz ama hayır hayır.
Sadullah sana geleceğim ama Fehmi abi çok güzel bir şey temas etti. Ha, ama bak Fehmi abinin sözünü Tamam.
E, tamam, devam et.
geliştirelim.
Devam et.
Etkisizleştirmek değil, Onların dünyayla entegrasyonundan istifade etmek. Bak az önce geldi sevgili Esat yönetmenimiz. Bizi bir enforme etti. Ne dedi? Londra'da Sayın Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na yapılan saldırının, fiziki saldırının bayrakla işte sopayla arabasına vurmaları vesaireyi bize gösterdi. Şimdi Esat'ın dünyasından ulaşamayız. Esat'ın hayalleriyle gelemeyiz. Esat genç. Gençleri siyasete kazandırıp usta tecrübesini entegre edebilirsek dünya ile entegre oluruz.
O kesin.
Ben o yüzden diyorum Gülbin senin gibi isimler çoğalmalı mecliste.
Senin biraz önce verdiğin o mefkure var ya, vatan, millet, Türkiye'nin geleceği, egemenliği, bağımsız falan.
Gayet tabii. Evet. Evet.
Bu bir mefkuredir. Genç arkadaşlar bu mefkure bayrağı altında yürümeli.
Ve hissetmeli.
Bizim, aynen bizim dediğimiz bu. Bu bunu hissetmeli. Sen şöyle bir yorum yaptın Sadullah abi izninle. Ben de diyorum ki Batı dünyasının, NATO'nun, Amerika'nın karşı olduğu ve insin, indirilsin Erdoğan düşmanlığı karşı ben bakıyorum inanmış bir insan olarak. Sol deyimle aydın, geleneksel deyimle münevver olarak bakıyorum. Diyorum ki düşmanların okları kime karşı gidiyorsa ben o adamın yanında yer almalıyım.
Entelektüel. Peki Sayın Kılıçdaroğlu'na gitseydi bu oklar orada durur muydu?
Orada da dururdu gitseydi.
Bravo. O zaman şuradan şöyle bir soruyu getirelim.
Yani o zaman da bu konsepte uygun bir siyaset yapıyor anlamı çıkacaktı.
Üstadım.
Fehmi abi, Demokratik Sol Parti'nin genel başkanı, sevgili Önder Baş Genel Başkanımız.
Evet.
Kaç defa konuk etti.
Evet.
Derinliği ve entelektüelliği konusunda saygın bir insan mı?
Evet.
Çok derin bir adam. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi gidip kapısını çalıyor mu?
Hayır.
İlgiliyor mu?
Görmezlikten geliyor. Adı demokratik.
Gö- yok ya diyor.
Bülent Ecevit'i unutmuşlar.
Ecevit yok ortalıkta. Hani daha Taş'a yetmiş sekiz yılında, yetmiş dört yılında yazılan Kara Oğlan lafı yok.
Yani Karaoğlan'ı evet.
Evet.
Peki aynı Önder Bey için eskiden, eski D S P'li denilen milletvekilleri bir bildiri yayınladı. Okudunuz mu o bildiriyi? Efendim sen Millet İttifakı'nda olmalısın, Cumhur İttifakı'nda olamazsın. Ben bildiri imza atanların hepsinin isimlerini tanıyorum.
Mu- Muharrem Bey'e de yazdılar ya.
Evet.
Ayrı.
Evet.
Hepsi D S P'den ayrılıp Y T P'ye geçerek Ecevit'e ihanet etmiş isimlerdir.
Evet.
Peki sizin de D S P ile işiniz bitmiş. Hangi hikmetle ve lütufla siz bunu bırakın, Cumhur İttifakı'nda da Sol Parti olsun.
Şimdi ne diye bir deklarasyon? Evet.
Solun da görüşleri yansıtılsın. Nasıl burada Millet İttifakı'nda Sayın Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Bey gibi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı gibi iki zıt kutup bir araya gelip bir ülke konusunda birleşebiliyorsa bırakalım Önder Bey'i de serbest bıraksın.
Şimdi Sadullah abi, Ecevit'in milliliği konusunda bir endişen,
Şüphesi var mı?
Yok.
şüphen var mı?
Ne olsun ki?
Hiçbirimizin olamaz.
Yani zaten zaten bakın Türkiye'nin handikapı Ülke olarak, devlet olarak bütün siyasi partilerin ortak üzerinde mutabakata vardığı hedeflerde kilitlenmemektir.
Anlatabiliyor muyum?
O hedefler üzerinde bir yarışın olmamasıdır. Bizim bizim problemimiz odur. Yani ikti-, gelecek iktidarların e, tavırları eğer devletin şekline, şemaline, yapacağı işlere e, yönlendirecekse böyle bir ülke olmaz. Bu nedenle bizim acilen ve hızlı bir şekilde bütün toplum olarak, millet olarak ve bu milletlerin yansım, milletin yansıması olarak siyasi partilerin e, birbiriyle kavga yarışı değil, birbirleriyle hedef yarışına gitmeleri lazım.
Sadullah.
Aynı hedef.
Sadullah sana bak ne diyorum. Geçtiğimiz hafta ayağımın tozuyla Fas'tan geldim. İletişim Başkanlığı'nın kriz ve afet yönetimiyle alakalı paneline katıldım. Panelden de bittikten sonra İsmet abiyle, İsmet Özçelik değerli bir abimiz. Buradan selamları ve sevgilerimizi iletelim.
Evet.
Çıktık, Sayın Fahrettin Altun'la sohbet ettik. Fas izlenimlerimi anlattım. Gayet medeni bir şekilde birbirimizi dinledik. Görüşlerini paylaştım. Yani görüşlerimi aktardım, düşüncelerini paylaştı. Ya bizim mahalle beni linç etti ya. Ya diyor ki senin ne işin var? Ya kardeşim ben iletişimle, iletişim başkanı ile iletişim konularını ne şekilde planlayacağım, ne şekilde konuşacağız?
Ee, bu var ya bunu. Bu kart var ya, bu, bu basın kartı var ya gazeteci arkadaşlar.
Arkasında imzası var.
Fahrettin Bey'in imzasıyla bize veriliyor. Yani şimdi o kim?
Ama eskiden de kimin imzası vardı?
Ya devlet kurumunun, devlet kurumunun şu andaki yöneticisi bu. Diyor ki devletle, devlet yöneticisiyle bunun,
Abi yöneticisi değil.
İyi, sadece, sadece idarecisidir. Gazetecilik açısından sadece attığı imza vardır, o kadar.
Ya kardeşim ada, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
hayır hayır bu
Ben orada ayaküstü Fahrettin Bey.
kurumsal kurumsal anlamda söylüyorum.
Evet.
Hani biz onunla görüşme, bununla görüşme, şunu yapma, bunu anla. E, peki biz nasıl birlikte yaşayacağız bu ülkede?
Ya işte benim anlatamadığım şey şu. Ben karşı taraftaki yani hani kendi mahallemizdeki bir insanla sohbet ettiğim zaman kralsın. Ama karşı mahalle dediği bir insanla sohbet ettiğin zaman tukakasın. Ya bırakın kardeşim dedim ya bu, bu işleri. İletişim Başkanı hepimizin eskiden neydi karşılığı?
Basın Yayın
Enformasyon Genel Müdür, Genel
Ha.
Enformasyon Genel Müdürü.
Müdür değil miydi?
Evet.
Evet, aynen.
Ona ne eklendi? T R T Genel Müdürlüğü bağlandı, Anadolu Ajansı bağlandı. Başka ne bağlandı abi?
Evet.
Var mı bağlanan bir şey? Basın İlan Kurumu var.
Cumhurbaşkanlığı'nın içerisindeki iletişim başkanlığı
Ya efendim
İkincisi bir de
devam etti.
eskiden bakanlığın altındaydı, şimdi Cumhurbaşkanımızın altında.
bir de şöyle, bir de şöyle Zatali'nin bir de bir S T K başkanlığı var. Ne? Türkiye'deki Ekonomi Muhabirleri Derneği'nin genel başkanı.
Evet, benim aykırı duyma diye bir şeyim yok ki.
Mesleki sorunlar, mesleki yapılar, aydınlanma, bu anlamda da insanlarla görüşme, anlatma, fikirlerini söyleme, yanlışa yanlış deme bu.
Gayet tabii ki.
Ben biliyorum ki Ekonomi Muhabirleri Derneği'nde o verdiğin simitle, e, peynirle nice insan kendini ifade etme hakkını orada buluyor yani.
Peyniri görüyorsun. Ve eşit buluyoruz.
Tabii.
Ve orada bir de bakın ne diyorum size? Size samimiyetimle paylaşıyorum. Sayın Altun'a Fas'la alakalı, Kuzey Afrika ile alakalı izlenimlerini paylaştığımda Sayın Türker, biz orada geç kaldık. Bu konuda gelecek dönem için, yani başka politik, yani sosyolojik anlamda bazı sorunlar var. Gelecek dönem için var. Ben sadece şunu söyledim. İnanılmaz bir Türkiye sevdası var. İnanılmaz Türkiye mallarına karşı bir ilgi var. Çünkü niye? Sadullah, evet. Benim ülkemde üretilen bir ceket, üretilen de bir kazak, ülkemde üretilen bir çorap. Bakın, ülkemde üretilen bir tencere. Başka bir ülkede satılabiliyorsa buna katma değer deniyor.
O kesinlikle.
Hayır.
Bitmiştir.
En büyük reklam.
Aynen.
Şimdi Sadullah abi bir fotoğraf var, dört beş kişi bir arada. Şimdi biraz önce Hüdapar'la ilgili açıklamalar yaptım.
Abi ben bir, bir bekliyorum senin orada gireceğin şeyi.
Şimdi onu söyleyelim mi? Zekeriya Yapıcıoğlu Bey'in bir özelliği var, biliyor musunuz bilmiyorum.
Evet. Öğrenelim senden abi.
Ben, ben uzağım.
Hani şöyle Recep Tayyip Erdoğan gibi, Sayın Abdullah Gül gibi, Sayın İsmail Kahraman gibi, o da Milli Türk Talebe Birliği'nden ve Akıncılardan yetişen bir isim.
O.
Bu fotoğrafı büyütebilirsek ekrana. Ee, geçen hafta Milli Türk Talebe Birliği salonunda eski Akıncılar bir araya geldi abi. Akıncı Teşkilatı Ruh.
Önemli bir şey o ama.
Evet. E, şimdi bu fotoğrafta e, Sayın Yapıcıoğlu'nun yanında duran kişi eski Bahçelievler Belediye Başkanı Muzaffer Doğan. Onun yanındaki kişi Selahattin Eş. Selahattin Çakırgil, bu Türkiye'de bir dönem radikal İslam konusunda çok enteresan önder olan isimlerden. Onun yanındaki kişi de Yavuz Çelik Karahan, eski Milli Görüş Teşkilatları Genel Başkanı. Böyle bir fotoğrafı koydum. Yani esasen Cumhur İttifakı Anadolu'nun ruh köküne uygun bir kompozisyon yapmış. Ortaya koymuş. Şimdi nereye çıkacak? Görücüye çıkacak. Önemli olan bu. Bunun yankılanması çok önemli. Şimdi kendi içinde birlik ve beraberlik. Sadullah abi dedi ki İyi Parti'nin masadan ayrılıp geri dönmesi bu oylarda yüzde on ikiye varabilecek bir kaymayı oluşturabilir dedi. Bütün herkes İyi Parti'nin bu olaydan dolayı iyi. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu'nun da ayrılması,
Cihan Paçacı.
yani orada duruyor, geri geldi genel başkanımız da.
O da mı ayrıldı?
Gene gene topladı odasına gitti.
Ha. Ama şimdi şöyle bir iş var. Bu İyi Parti'de bu işin devamı gelir mi? Çünkü İyi Parti Millet İttifakı'nın en dominant partisi. Şunu da bir açıklayayım. Tarihi bir açıklama.
Şüphesiz.
Şimdi biraz önce ne dedi? Meral abla dedi değil mi?
Tabii.
Camia, Milli Görüş Camiası için Meral Akşener bir bacıydı. Meral bacı.
Doğru, Meral Bacı'ydı. Aynen öyle.
yirmi sekiz Şubat'ta çok önemli efsanesi var. Rahmetli Oğuzhan Bey, bak buradan söylüyorum bak ilk defa.
Bak yine tarihi konuşması bu.
Dedi ki, dedi ki
Tarihe not düşürecek şeyler.
Abi.
Tayyip Bey M H P ile ortaklığı bitirmeli, İyi Parti ile kurmalı.
Hmm.
Yeniden Refah Partisi de Meral ablayla bir ittifak yapılabileceği görüş. Niye? Tabanlarını bir Erdoğan düşmanlığı izine domine eden iki partiden bahsediyorum. Saadet ve Yeniden Refah. Niye? Bizi bıraktı gitti, bölen oldu. Milli görüş gömleğini çıkardı. Ben buradan açıkladım geçen hafta dedim. Erbakan Hoca'ya sorduk. Hocam Tayyip Bey milli görüş gömleğini çıkarttım diyor. Milli görüş gömlek mi ki çıkarsın? Bunu en iyi Tayyip Bey bilir dedi. Şimdi böyle bir Meral Hanım ayağına gelen topu yani kaleye atma yerine dışarıya attı. Şimdi geri toparlama işinde. Evet.
Sana bir şey sorayım Fehmi abi.
Buyurun.
Üç ay önce miydi? Cihan Paçacı'nın istifasından bir gün önce bu programda ne konuştuk seninle? Türkiye'nin görünmeyen yüzünde. İyi Parti'nin oy kaybını.
Evet.
Bak.
Bu tartışma başlamadan önce dedi ki ben Anadolu'da Sadullah abi.
Daha hiçbir şey yok ortalıkta.
Çünkü şöyle, eğer Cumhurbaşkanlığına bir siyasi parti lideri olarak Cumhurbaşkanlığı e, adaylığı ile ilgili feragat yapıyorsanız,
Ne ferageti abi?
hayır hayır.
Başkan yardımcılığı sözü aldı. Feragatim var bu işin yani.
Hayır, başkan yardımcılığı değil ki. Şimdi bakın, e, daha önceden bir yıl önce, bir, bir, bir buçuk yıl önce siz bunu ortaya koydunuz.
Daha önceden başka
Dediniz ki ben Cumhurbaşkanlığı değil Başbakanlığa talibim dediniz.
Önce, önce parlamenter rejime dönmesi lazım.
Sonraki, he, evet dönülmesi lazım ama böyle bir iddiadan sonra e, bugün C H P'de hafif kıpırdanma var parti oylarında, milletvekilinde. Niye var? Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adayı olmasından kaynaklanıyor.
Sadullah.
Tamam mı? Şimdi
Sadullah C H P'nin genel merkezine gittin mi?
se, sen gitmişsin herhalde, ben gitmedim.
Ben gittim. Bak ben git.
Fırsatım olmadı daha.
Bak ben gittim. Ben sadece oraya da değil.
Giderim, ben de giderim.
Saadet Partisi'ne gittim, Geleceğe gittim, Deva'ya da gittim. Ben gittim ya, ben gazeteciyim. Ben İyi Parti'ye de gittim, hepsini görüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünkü yazım oydu. İktidara gelmeden iktidar sarhoşluğu. Bak, iktidara gelmeden iktidar sarhoşluğu. Bu ne demektir biliyor musun? Sen
Evet, gözlemin hakikaten önemli.
önüne gelene makam, mevki dağıtılıyor. Ya dedim ki ben yirmi yedi yirmi sekiz yıldır parlamento muhabirliği, ekonomi muhabirliğini birlikte yapıyorum. Mecliste bir sürü bir şey takip ettim, bir sürü seçim. Önce seçim kazanılır, sonra makam dağıtılır. Dolayısıyla ben iktidara gelmemiş iktidar sarhoşluğunu şöyle bitirdim yazımı. İlk seçimde, ilk turda Sayın Erdoğan elli artı bir ile değil, elli artı üç ile bitirir. Çünkü sizin şu anda girdiğiniz rehavet, bak geçen yine bir arkadaşımdan duydum, dün onun muhabbetini yaptık.
Ee, İstanbul'dan çok önemli sivil toplum örgütlerinin isimlerini çağırıyorlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genel merkezine. Seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı öyle bir briefing veriyor ki arkadaşlara, her şey süper, her şey on numara, harika harika harika. Pazar günkü Cumhuriyet Gazetesi'nin bir köşe yazı, yani bir iki sütuna on santime sıkışmış bir haberini biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde hala otuz beş bin sandık müşahedesini bulamadı.
Tip boş.
Bulamadı.
Allah Allah.
Tabii ya siz arkadaşlar. Ben o yüzden diyorum iktidar...
yüz seksen, yüz seksen binin otuz beş binine bulamamışlar. Zaten seçim kazanamazlar ki.
Abi onu söylüyorum.
İşte geldiler Muharrem, Muharrem'in gel Muharrem git Muharrem'in sözüne.
İktidara gelmeden... <laughs>
Böyle bitirelim. Bu, bu çok keyifli bir program oldu.
Tamam.
Evet.
Eyvallah. Ama Sadullah biraz kızdı bize Fehmi abi.
Sağ
Ne dersin?
Ya şimdi e, faydalı şeyler de konuşmak lazım.
Yok.
Sürekli geçmişi konuşmak bize de ana muhalefetin, iktidarın işine
Geçmişini bilmeyen
Değerli
bir
geleceğini okuyamaz Sadullah,
değerli
onu bileceğiz zaten.
yapma.
izleyiciler, bu tartışma <laughs> stüdyoda devam eder.
Evet.
Biz size hayırlı akşamlar dilerim. Değerli Turgay Türker, Sadullah Özcan adına Fehmi Çalmuk, Teknik Masa'da emeği geçen tüm arkadaşlarım adına Politik Adam programından hayırlı akşamlar diyorum. Gelecek hafta buluşmak ümidiyle efendim.
Kıta sahanlığımızın batı sınırlarında belirlenen.
Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağına da
Nasıl mücadele edeceğiz?
önce Türk milletiyle uğraşmayın, Türkiye ile uğraşmayın.